Merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan doğal bir ortamda bir tavuk kümesi nasıl yapılır adım adım göreceğiz. Her şey zeminin hazırlanmasıyla başlıyor. İlk adım kümesimizin oturacağı alanı düzlemek ve sağlamlaştırmak. Engebeli araziyi kazarak ve destekler kullanarak düz bir zemin oluşturuyoruz. Daha sonra kümesimizi yerden yükseltesek olan iskeleti kuruyoruz. Hem avcılardan koruma hem de havalandırma için çok önemli. İskeletin üzerine O S B veya kontrplak plakaları kullanarak kümesin duvarlarını örüyoruz. Hava şartlarına dayanıklı ve yalıtımlı olmasına dikkat edin. Kümesin en önemli kısımlarından biri de yumurtlama kutuları, yani folluklar. Temizliği kolay olsun diye açılır kapanır bir kapak tasarladık. Follukların içini konforlu ve hijyenik bir yuva için kuru talaş veya samanla dolduruyoruz. Temiz bir yuva, mutlu tavuklar demektir. Son olarak kümesimizi yağmurdan ve kardan korumak için metal bir çatı monte ediyoruz. Eğimi sayesinde suyun kolayca akmasını sağlıyoruz. Tavuklarımızın güvenle gezineceği, toprağı eşeleyeceği ve güneşleneceği koşu alanını oluşturuyoruz. Çevreye sağlam bir ahşap iskelet üzerine tavuk teli geriyoruz. Kümes içinden koşu alanına kolay geçişi sağlayan merdiven ya da rampayı ekliyoruz. Basamaklar kaymayı önlemek için özel olarak tasarlandı. Ve işte yeni evleri hazır. Artık tavuklarımızı yerleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi yeni yuvalarını hemen benimsediler. Bu kümes, tavuklarınız için hem güvenli hem de konforlu bir yaşam alanı sunuyor. Organik yumurta ve mutlu tavuklar için ihtiyacınız olan her şey burada. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere.